Hepinize merhaba arkadaşlar, bir video biz bugün sizlerle arkadaşlar e, Camtasia Studio sekizde nasıl desem green screen nasıl ayarlanır ve e, videoların sol alt köşesinde bilgilendirme yazıları çıkar. Onlar nasıl yapılır onları göstereceğim. Camtasia'yı açıyorsunuz arkadaşlar. Benim size aşağıda vereceğim iki tane e, video linki olacak. Birincisi e, şu olacak. E, arkası green screen'li olan olacak. İkincisi ise Ee, şimdi yapacağımız, benim de hazırda yapmış olduğum e, böyle green screensiz olan olacak. E, yani benim yazılarım olmayacak tabi. Şimdi green screen'i alıyorsunuz arkadaşlar. E, kendiniz green screen ayarlamak istiyorsanız diye bu arada ben öyle yaptım. E, bunun içinde neler var hemen onları söyleyeyim. E, Facebook var. Gördüğünüz gibi Instagram, Twitter ve YouTube var. Diğerlerini biz zaten kullanmıyoruz. Arkadaşlar green screen'i nasıl yok edeceksiniz? Öncelikle ben bunları e, gördüğünüz gibi bir, bir videoda topladım. Şöyle arkadaşlar e, video tam bitişinde diğerine geçiyor, fark ettiyseniz şuradan şöyle siz eziyet çekmek istemiyorsanız bakın hop şuradan ayırdım. Ben size aşağıda zaten direkt e, bunun bir de direkt böyle arkası olmayan halini vereceğim. Yani şimdi yaptığım halini vereceğim. İsterseniz siz kendiniz ayarlarsınız. İsterseniz hazır yaparsınız. Yani o size kalmış bir şey. Böyle hemen ayarlayayım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi dörde böldüm. Şimdi bu arka plandaki yeşilliği nasıl götüreceksiniz? Hemen onu gösteriyorum. Seçiliyorsunuz. Seçili yapıyorsunuz bunu. Mavi oldu gördüğünüz gibi. Buradan mordan e, bulabilirsiniz veya direkt şöyle şunu şöyle sağa sola kaydırarak e, alanınızı genişletebilirsiniz. Şöyle tamam. Şurada visual bilmem ne var. Buna tıklıyorsunuz. Buradan remove e, color seçeneğini seçiyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkası gitti. Şimdi burada hafiften yeşillikler çıktı. Bunu nasıl yok edeceksiniz onu da göstereyim. Şurada tolerans dediğimiz ayar var. Bunu e, şöyle gördüğünüz gibi çok yaparsanız yok olur. Az yaparsanız arkası yeşil olur. E, genelde altmış ila yetmiş arası her zaman idealdir. Bakın ben buna altmış yapacağım. Şöyle şunu seçelim. Bunda da aynı işlem yapıyorsunuz. Ya hepsinde renk, renk aynı olmayabiliyor, yani farklı toleranslarda olabiliyor. Tolerans aralığı var zaten. Evet, isterseniz size böyle bir vereceğim arkadaşlar. Ee, isterseniz de şöyle vereceğim. Yani iki tane link olacak. Biri green screen'li, diğeri de green screen'siz. Anladınız siz. Şimdi bunları nasıl yazı ekleyeceksiniz onları göstereceğim. Ee, ilk önce arkadaşlar bunlar bir ortada olmamasını sizlere tavsiye ederim.
Beyaz Kurt ve Eliza, Jandarma Özel Harekat.
Çünkü böyle kötü gözükür.
Bin ölür, bin diriliriz.
Şöyle direkt seçip
İman edin, bin yıl daha bu coğrafyadayız.
ve adam akıllı ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Hatta ben size direkt videonun altında veririm büyük olan halinde.
Sükuneti koruyun,
Ve can kulağıyla dinleyin. Memlekette yazda kışta durmadan koşanlar, yedi yirmi dört görevde açta çalışanlar, jöhler, pöhler, gizli kahramanlar, atmacalar, aslanlar, serdarlar, doğanlar.
Vatandaşa güler yüzlü, hainlere sertler. Tunceli'de şahinler, Ağrı'da da mertler. Görevdeyse roketler, unutulur dertler. Kırmızı beyaz olur Diyarbakır'da her yer.
Korkmasın yurdumda gülsün çocuklar, sönmedikçe üstünde tüten ocaklar, sönmez şafaklarda yüzen alsancaklar. İşte tam da bu yüzden Ankara'da cöhek var.
Jandarma, özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bin dirilirler. Jandarma, özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bin dirilirler. Jandarma, özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bin dirilirler.
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi ayarladık. Sonra yazı nasıl ekleyeceksiniz?
Jandarma, özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bin dirilirler.
Şunun şöyle e, tam böyle açıldığı hali bulun. Yani şu an böyle gördüğünüz gibi açılıyor. Bunu biraz tık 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 tık. Tamam. Şurada yani. Şuradan şu yazı seçmeyi seçiyorsunuz. Yani yazıyı seçiyorsunuz. Şuradan kesiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da şöyle kesiyorsunuz.
Gün ve güneşten nemince olur burada her gece.
Hatta buradan kesmeyebilirsiniz.
Bingöl'e karanlık çökünce kartallar kanat gerir.
Bakalım tam nerede bitiyor.
Esnafından işçisine, yaşlısından gence.
Şuraya kadar uzatalım.
Urfa semalarından yıldızlar selam verir.
Ne yazalım şuraya? Facebook.
Halkın içindendir onlar, halkın kendi evladı.
Ee, kendi ismimi yazayım hemen.
Yedisinden yetmişine güven istinadı.
Şöyle şunu beyaz yapayım.
Korunmaktır vatanı, jöhlerin tek muradı.
Rengi büyüt.
Oğuzlar diye bilinir Van'daki timin adı.
Şu an neden gözükmüyor? Çünkü şöyle.
Van, Tokat, Tunceli, Siirt, Muş ve Tatvan'da, Şırnak, Hatay, Hakkari, Yüksekova, Batman'da, Ez cümle özbeöz Türk topraklarında, al bayrağımız Mardin'de, yiğitler sırtında.
Hemen şuraya şöyle ekleyebilirsiniz. kırk sekiz alalım hatta, hop.
Vız gelir tırıs gider, yedi düvelin kösteği, şehadetin şerbeti, jöhün zatı isteği.
Bakın Facebook Recep Turgut oldu. Şu beyaz yere de ne yapabilirsiniz?
Ama düşman evvela Türk milletini geçmeli.
Copy, paste,
Zira jöhün arkasında Türkiye'nin desteği.
takip,
Jandarma, özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bin dirilirler.
takipte kalın. Şöyle. Bunu şöyle yirmi ikiye falan alırsak.
Jandarma, özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bin dirilirler.
yirmi iki çok mu küçük oldu? Seç.
Jandarma, özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bin dirilirler.
sekiz büyük. yirmi sekiz ideal. Şimdi biz burada küçük görüyoruz. Onun videoda böyle tam şöyle olacağı için büyük gözükecektir.
Jandarma, özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bin dirilirler.
Böyle şunun büyüklüğünü arttırarak sizler de yapabilirsiniz. Evet, zaten bu kadar. Hemen şöyle bir bin seksen p'de green screen yazayım. Doğru yazmadım biliyorum. Şimdi bunu nasıl videoya dönüştürebilirsiniz? Hemen onu isterim. Hazırda bir videom var benim zaten. Video green ne tanıtımı alalım.
Bir dakika, şu an bir şey deneyeceğim bakalım. Sizlerle birlikte bir şey deniyorum. Şöyle. Şurayı kes babuş. Visual. Remove. Siyah dersek. Evet. Bakın böyle olacak. Onu ayrıca yapmanız lazım videoda. Sizlerle birlikte ben de test etmiş bulunmaktayım. Çünkü aynı işimi burada da yapmanız lazımmış. Ben onu atlamıştım. Hemen onu yapamayınca hemen birden böyle kötü oldu. Yakışmıyor. Yani sizin gibi insanlar yakışmıyor. Bakın. Buradan tabii bunun ayarını yapacaksınız. Evet, bu iyi. kırk iyi. Şuna bakalım hemen. <clears throat> Bir an, bir an orada detone oldum, farkındayım. Buna da bu iyi. Şuna gelelim. Bu zaten yapıldı, buna gelelim. Şöyle remove. Tamam, bu da böyle. Evet, gördüğünüz gibi bizde tıpta çareler tükenmez arkadaşlar. Şu aşağı alayım. Şöyle bir izleyelim. Tabii şunun sesini de kısayım. Ne oldu lan? Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Ben size like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.